Merhaba arkadaşlar, ben Fenci Ali Baba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Ali Baba'nın Fen Çiftliği'nde teog konularına devam ediyoruz. Son ünitemiz yaşamımızdaki elektrik. Öncelikle bu ünite hakkında size bilgi vermem gerekiyor arkadaşlar. Daha önceki yıllarda yaşamımızdaki elektrik ünitesi teog kapsamında değildi. İlk defa bu yıl teog kapsamına girdi. Dolayısıyla ne diyeceğiz arkadaşlar? Diyeceğiz ki TEOG'da çıkmış henüz bir soru yok. Yani bu sene ilk defa sorular sorulacak. Bakalım nasıl sorular sorulacak. Ben size bu konuda yardımcı olmaya çalışacağım. Öncelikle konuları anlatacağım. Daha sonra çıkabilecek soru paylaşımları yapacağım arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz TEOG'da çıkabilecek 100 soru projemiz var. Bu proje kapsamında ne gibi sorular çıkar hepsini sizinle paylaşacağım. Önce kazanımlarımıza bakalım arkadaşlar. Elektrik konusunda kazanımlarımız ne? 8711 Elektriklenmeyi teknolojideki ve bazı dalga olaylarındaki uygulamalarını gözlemleyerek örneklendirir ve açıklar. Elektriklenmeyi açıklayacağız arkadaşlar. Teknolojideki ve bazı doğa olaylarında bu elektriklenme örneklerinde nasıl elektriklenme gerçekleşiyor bunu öğreneceğiz. 8712 Elektrik yüklerini sınıflandırarak aynı ve farklı cins elektrik yüklerinin birbirine etkisini deneyerek keşfeder. Arkadaşlar şimdi öncelikle bugün ne yapacağız? Bugün bu iki kazanımı öğreneceğiz ama biraz tersten geleceğiz. Yani ben önce size ikinci kazanımı sonra birinci kazanımı anlatmayı düşünüyorum. Öncelikle elektriklenmenin nasıl olduğunu anlayalım ki daha sonra teknolojideki ve doğadaki olaylarına örnekler verebilelim. Bunu açıklayabilirim arkadaşlar. Öncelikle elektriklenme nedir? Bu sene konu elektrik konusuyla normal elektrik arasında nasıl bir fark var? Onu izah edeyim arkadaşlar. Siz geçen sene 7. sınıfta elektrik gördünüz. Ama akan elektrik gördünüz. Durgun elektrik görmediniz. Yani bir elektrik devresinden pili bağladık, akım geçirdik, ampulü yaktık. Bu akan elektrik arkadaşlar. Durgun elektrik değil. Bu seneki elektriklenme konusu ise durgun elektrik. Statik elektrik. Nasıl oluyor arkadaşlar bu? Şimdi şöyle. Her cismin üzerinde elektriksel yükler var. Bu elektriksel yüklerin kaynağı nedir arkadaşlar biliyor muyuz? Ne olabilir? Maddeler. Neler oluşur? Atomlardan. Atomlarda ne var arkadaşlar tanecik olarak? Artı yüklü protonlar, eksi yüklü elektronlar. Doğru mu? Biz bunları öğrendik mi? Öğrendik. Yani maddeler üzerinde arkadaşlar artı ve eksi yükler var. Bu artı ve eksi yüklerin hareketlenmesiyle elektriklenme meydana geliyor. Yani elektriklenme oluyor. Elektrik yükleri bir yerden bir yere akıyor. Biz buna elektriklenme diyoruz. Burada hareket eden yükler kimler arkadaşlar? Bunu maddenin yapısı özellikleri ünitesini hatırlayın. Protonlar hareket ediyor muydu? Hayır. Protonlar çekirdekte. Sabit değil mi? Hareket eden yükler arkadaşlar elektronlar, eksi yükler. Eksi yüklerin hareketiyle elektriklenme meydana geliyor. Şimdi bakalım arkadaşlar elektriklenmeyi nasıl izah edeceğiz? Önce atomdaki yükleri tanıyalım. Hani dedim ya tersten geleceğiz diye. Önce konuyu ileriden görelim. Sonra biraz sonra örneklere geri döneceğim.
Şimdi arkadaşlar bir cisim üzerinde dedik. Maddenin atomları var, elektronları var, nötronları var değil mi? Nötronlar yüksüzdü zaten, onları konuşmuyoruz. Biz neyi konuşacağız? Artı yüklü protonları ve eksi yüklü elektronları konuşacağız. Yani atomun çekirdeğinde protonlar var artı yüklü, yüksüz nötronlar var değil mi arkadaşlar? Katmanlarda da ne var? Eksi yüklü elektronlar var. İşte bu artı ve eksi yüklerin hareketiyle oluşan farklılığa, elektriksel yüklenmeye biz elektriklenme diyoruz arkadaşlar. Şimdi bu artı ve eksi yükler her maddede var. Ama nasıl var arkadaşlar? Nasıl adlandıracağız? Mesela bakın 3 tane madde yaptım ben size. Maddeyi temsil eden kareler yaptım. Birinci maddemizde de artı eksi yükler var. İkinci maddemizde artı eksi yükler var. Üçüncü maddede de. Normalde arkadaşlar her maddenin üzerinde artı eksi yükler vardır. Yani hiç yük olmayan olabilir mi? Olamaz. Neden? Çünkü her madde atomlardan oluşmuştur ve atomlar üzerinde de artı ve eksi yükler kesinlikle vardır. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Bu birinci önemli nokta. İkinci nokta, şimdi birinci cisme bakıyorum. Kaç tane artı var arkadaşlar burada? 1, 2, 3, 4, 5. 5 artı. Kaç tane eksi var? 1, 2, 3, 4, 5. Arkadaşlar biz atomu işlerken, atomun yapısını işlerken ne demiştik? Proton sayısı elektron sayısına eşitse, yani artı yükler eksi yükler eşitse bu madde nedir? Nötrdü değil mi? Aynı şey elektriklenmede de söz konusu. Şimdi burada 5 tane artı 5 tane eksi var mı? Evet. O zaman bu cisim nötr. Bakın burada bir şey daha hatırlatalım arkadaşlar. Elektriklenmeden nötr cismin bir başka adı da yüksüzdür. Yüksüz. Yani yüksüz cisme biz nötr diyeceğiz. Şimdi yüksüz cisim dediğim zaman aklımıza şu gelmeyecek. Bu cismin üzerinde yük yok. Artı ya da eksi yok. Gelmeyecek. Ne gelecek aklımıza arkadaşlar? Bu cismin üzerindeki artıların sayısı eksilerin sayısına eşit gelecek. Umarım anlamışsınızdır. Devam edelim. Şimdi ikinci cisme bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tekrar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane artı var. Kaç tane eksi var? 1, 2, 3, 4. 4 tane eksi var. Değil mi? Kimler çok arkadaşlar? Artılar çok. Bir cismin üzerindeki artı yüklerin sayısı eksi yüklerden çoksa bu cisme ben artı yüklü, yani pozitif cisim diyorum. Anlaştık mı? Şuna bakalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane eksi var. 1, 2, 3, 4 tane artı var. Bakın burada neler çok arkadaşlar? Eksi yükler çok. O zaman bu cisimde eksi yüklü. Negatif. Değil mi arkadaşlar? Bu kavramları iyi bilmemiz lazım. Neden? Çünkü elektriklenmenin temeli bunlara dayanıyor arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki bu cisim nasıl yüksüz olmuş, bu cisim nasıl artı yüklü olmuş, bu cisim nasıl eksi yüklü olmuş?
Bu kazanım, yani bir cismin elektrikle yüklenmesi, elektriklenmesi arkadaşlar kazanım başka bir kazanım. Bunu bir sonraki videomda size anlatacağım. Şu an bizim anlamamız gereken şey nötr cisim nedir, yüksüz cisim nedir, artı yüklü cisim nedir, eksi yüklü cisim nedir? Ve bu yüklerin hareketi sonucu elektriklenmede teknoloji ve doğada ne gibi örnekler vardır? Şimdi cisimden yüklerini anladık mı arkadaşlar? Evet. Bu yüklerin birbirine etkisi de söz konusuydu. Az önce kazanımda demiştik. Yüklerin birbirine etkisini kavrar. Yüklerin birbirine nasıl etkisi vardır arkadaşlar? Şöyle. Şimdi siz iki mıknatısı elinize alsanız, iki kutbunu yan yana getirseniz, o kutuplardan zıt kutupları yan yana getirdiğiniz zaman ne yapıyor arkadaşlar? Birbirini çekiyor değil mi? Aynı kutupları yan yana getirdiğiniz zaman ne yapar? İter. Bunu birçok kez denemişsinizdir. Hatta mıknatısları yapıştırmaya çalışmışsınızdır, yapıştıramamışsınızdır. Doğru mu? Şimdi burada da aynı şey söz konusu. Yüksüz cisimden bir şey söylemeyeceğiz ama şunu söyleyeceğiz. Diyeceğiz ki siz artı yüklü cisimle artı yüklü cismi yan yana getirirseniz arkadaşlar artı artıyı ne yapar? Birbirlerini iterler. Siz eksi yüklü cismi eksi yüklü cisimle yan yana getirirseniz eksi eksi ne yapar arkadaşlar? Birbirlerini iter. Ama siz artı yüklü bir cismi eksi yüklü bir cisme yaklaştırırsanız artı eksi arkadaşlar çeker. Bu da öğrenmemiz gereken elektriklenme konusunda temel kavramlardan birisi de bu. Artı artı aynı yükler birbirini iter, zıt yükler birbirini ne yapar arkadaşlar? Çeker. Yükleri ve yüklerin birbirine etkisini umarım anlamışızdır. Şimdi geri dönelim. Ne dedim? Başa döneceğiz arkadaşlar ve buradaki örnekleri inceleyeceğiz. Neden? Çünkü kazanım diyor ki elektriklenmeyi anlar, elektriklenmenin teknolojideki ve doğadaki örneklemelerini açıklar. Örneklendirir ve açıklar. Şimdi bakalım. Ben burada sizin için bazı örnekler yazdım arkadaşlar. Parklarda kaydırakların elektriklenmesi. Şimdi siz parkta, çocuk parklarında kaydıraktan kaydığınız zaman o kaydıraklarda bazen sizi böyle çat çıt diye elektrik çarpıyor mu? Evet. İşte elektrik çarpmasının sebebi nedir arkadaşlar? Orada kaydırağa sürtündüğünüz zaman sürtünme ile elektriklenme meydana gelmesi. Sürtünme ile elektriklenme bir sonraki kazanım konusu anlatacağım. Kazağımızı çıkarırken elektriklenme. Arkadaşlar kazağımızı karanlık bir ortamda çıkarırsanız böyle parıltılar görürsünüz. Doğru mu? Böyle kıvılcımlar görürsünüz. Veya çatırtılar, çıtırtılar duyarsınız. Bunun sebebi nedir? Biraz önceki bahsettiğim artı eksi yüklerin hareketlenmesi, yüklerin bir yerden bir yere geçmesi. Yani elektriklenmedir arkadaşlar. Yıldırım ve şimşek olayları. Yıldırım ve şimşek olaylarını daha önce neyle görmüştük biz? Azot döngüsünde. Azot döngüsünde yıldırım ve şimşek azotun toprağa inmesini sağlıyor değil mi arkadaşlar? Bu da aklımızda kalmasın. Şimdi tekrardan söylemiş oldum. Ama yıldırım ve şimşek olayını elektriklenmede göreceğiz. Yıldırım ve şimşek olaylarında elektriklenme vardır. Nasıl vardır arkadaşlar? Bulutlar birbirine sürtündüğü zaman elektriksel geçiş olur. Aralarında elektriklenme meydana gelir. Bazı bulutlar artı yüklüdür. Az önce artı yüklü cismi anlattık. Bazı bulutlar eksi yüklüdür. Artı ve eksi yüklü bulutlar arasındaki elektrik geçişini arkadaşlar şimşek deriz.
Bir buluttan yeryüzüne elektrik geçmesine ise yıldırım deriz. Ki bu olaylarda elektriklenmeyle açıklanır. Bakın doğa olaylarını açıklıyoruz elektriklenmeyle. Fotokopi makineleri. Okullarımızda var. Fotokopi çekiyoruz. Nasıl çalışıyor arkadaşlar bunlar? Elektriklenmeyle çalışıyor. O tonerler var ya, hani makinenin toneri bitmiş diyoruz ya, toz. O toz kağıtın üzerine elektriklenme sistemleriyle iniyor arkadaşlar. Artı eksi yüklerin birbirini çekme ve itme etkisiyle iniyor. Başka baca filtreleri. Arkadaşlar evimizin bacasına, binalarımızın bacasına, apartmanların bacasına konulan o filtreler o zehirli gazları elektriklenme özellikleriyle süzüyorlar. Burada da kullanılıyor. Boya tabancaları. Hani şöyle boya tabancalar var. Püskürtmeyle boya yapıyorlar ya arkadaşlar. Bu boya tabancalarında da boya artı yüklüyse, duvar eksi yüklüyse arkadaşlar, şimdi çekmesiyle, yapışmasıyla ne oluyor? Elektriklenmeyle boya duvara ve yüzeye daha çabuk tutuyor arkadaşlar. Balonun saçları dikleştirmesi. Arkadaşlar balonu saçınıza sürterseniz saçınız dikleşir. Bu da yine elektriklenmenin günlük yaşamdaki örneklerinden birisidir. Bakın elektriklenmenin nasıl olduğunu, elektriksel yükleri ve elektriklenme örneklerinden bahsettim. Yine saçınıza tarağı sürterseniz, tarağı kağıtlara yakınlaştırırsanız tarak kağıtları çeker değil mi? Bakın bu da elektriklenme arkadaşlar. Bazen arabalara binecekken böyle otomobilin kapısına dokunduğumuz zaman çat diye elektrik çarpar. O da otomobillerin tekerlerinin sürtünmesinden dolayı otomobillerde biriken elektriksel yüktür arkadaşlar. Bunun gibi birçok örnek siz de bulabilirsiniz, açıklayabilirsiniz. Bir sonraki videomda arkadaşlar bu elektriklenmenin nasıl olduğunu açıklayacağım. Yani kaç çeşit elektriklenme vardır? Bu elektriklenmeler nasıl gerçekleşiyor? Bir sonraki videomda izleyeceksiniz. Bir sonraki videomda görüşürüz.